Arkadaşlar şimdi de e, düzensiz fiillerimizi görelim. Düzensiz fiillerde e, sıkça kullanılan, ben burada e, en çok kullandığımız fiillerden örnekler yazdım sizlere. E, düzensiz fiillerimiz o kadar çoklar ki e, bunları da gördüğünüz gibi her fiilin kendine özgü ayrı bir çekimi var. Bunları da yine zaman içerisinde kullandıkça, metinler içinde kullandıkça mutlaka aklımızda yer edecektir. Şimdi en çok e, sıklıkla kullandığımız fiilleri e, bir bakalım. Be, olmak, was, were şeklinde verb iki çekimini yapıyoruz. Begin, began, bite, bit, break, broke, bring, brought, buy, bought, choose, chose, come, came, cut, cut, do, did, drink, drank, eat, ate, fly, flew, forget, forgot, get, got, give, gave, go, went, have, had, know, knew, leave, left, make, made, put, put, read, read, say, said, swim, swam, tell, told, write, wrote, wake, woke. Görüldüğü gibi simple past tense'te kullanmak istediğimizde bu ve benzer düzensiz fiillerimizi kırmızıyla yazdığım ikinci haldeki çekimlerini kullanıyoruz. Dediğim gibi bunlar oldukça fazla. Bunları zaman içerisinde ezberleyerek ya da İngilizce metinler içerisinde kullandıkça mutlaka öğrenmiş oluruz.